Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Ekber, Reşit ve Ayan arkadaşlarım var. Onlar kutu açmakta bana yardımcı olacaklar. Şimdi Brawl Stars'a giriyoruz. Kutu açımı yapacağız bugün.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok emek verdik ve uğraştık ve
Şimdi o kutuları açacağız.
Kutular biriktirdik.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bakın bu etkinlikleri basalım.
Evet.
Ve bakın
Arkadaşlar birinci savaş kutularını açıyoruz. Hadi.
Bu işi arkadaşlarıma bırakacağım.
Melek, Savaş, Melek savaş.
Büyük kutu açsın hiç olmaz.
Melek, Melek, Melek savaş kutusunu aç.
Tamam.
Sadece savaş kutusu. Vermedi.
Vermedi arkadaşlar.
Melek savaş kutusunu açınca böyle bas. Tamam, tamam şimdi ben.
Şimdi Ekber arkadaşım basıyor.
Şimdi Reşit basıyor. Savaş kutusu açacaksın. Sakladın mı?
Vermedi bir şey.
Şimdi savaş kutusunu aç.
Ay efsanevi istiyoruz. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Vermez ki bize.
Bizde baktı.
Mega kutudan açsak daha iyi.
Bektine Şimdi Melek, Melek bunu aç.
Mega kutuya.
Bunu aç.
Arkada bir tane daha vardı bu arada.
Evet o
Şurada.
Allah kahretsin.
Arkada bir tane daha var.
İt oğlu it.
Savaş kutusu arkada var. Burada burada.
Şimdi büyük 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 açacağız.
Savaş kutusu kaldı. Savaş kutusu bir tane kaldı.
Nerede?
Biraz kaldı.
Nerede?
Biraz öne git.
Nerede?
Ay yokmuş.
Yok. Şimdi tamam bak.
Büyük kutular şimdi. Benim sıram tabii.
Bak bak bunu alalım.
Evet.
Kaç tane büyük kutumuz var?
Bilmiyorum şimdi bu kadar. Oo böyle.
Arkadaşlar bakın size bir şey diyeceğiz.
Bakın size bir şey alacağız.
Arkadaşlar sizce yorumlara yazın. PSG şeyini mi yoksa bizim PSG şeyini alalım mı?
Bence alalım ya.
Alalım mı? Aldık.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel kıyafet.
Hayırlı olsun.
Aldık. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Melek. Bu arada arkadaşlar Melek'in hesabı.
Arkadaşlar. Bu Meleğin hesabı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz buna kasıyoruz.
24 hesap.
Arkadaşlar bakın. Bakın Frank'ın yok. El Primo'nun yok. Bull'un yok. Jackie'nin yok. Sprout'un var. Var bakın. Var. Shelly'ni şimdi aldık arkadaşlar. PSG Shelly. Rosa'nın yok.
Kaç tane karakterim var?
24 tane.
24 tane karakteri var Meleği ablamızın. Bunu almadık arkadaşlar.
Aslında B'yi de alabilirdim.
Arkadaşlar siz de arkadaşlarımın kanalına da abone olun.
Şimdi kutu açılıma devam.
Arkadaşlar ben geldim. Herkes bitirmişsiniz kutuları.
Arkadaşlar. Sen birinci büyük kutu açacağım Melek.
Yok daha bitirmedik.
Büyük kutu açacağım.
Büyük kutu
Büyük kutu açacağım.
Evet arkadaşlar.
Haydi. Haydi.
Ben açabilir miyim Benim sonunda.
Ben
Olmadı şimdi Reşit.
Haydi.
Mi var
Allah'ım.
Evet.
Lütfen. Efsanevi. Verir mi?
Şimdi sen bunu aç.
Şimdi Ayan arkadaşımız basıyor.
Ben şöyle bir geçmek istiyorum.
Bir dakika.
Tüh.
Dur ya.
Arkadaşlar şimdi Melek de büyük kutu açacak.
Dursana bir ya.
Büyük kutu açalım. Bak mega açsın.
<laughs> Tamam.
Büyük kutu aç.
Megan'ı ben açabilir miyim?
Hayır.
Hayır. Herkes açacak.
Arkadaşlar ne yapıyorsun lan Süpersi?
Nasıl herkes açıyor Megan'ı?
Bir tane mega kutu yok ya.
Verecek misin?
Supercell bizimle dalga geçiyor galiba.
Evet arkadaşlar.
Yere töktüm.
Ben açayım şimdi.
Şimdi sen fark etmez.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi bu kaldı.
Büyük kutu hadi hadi hadi. Hayır.
Arkadaşlar 43 yazdı, vermedi.
Bir tane Mega var mı?
Bir tane yok çok.
Arkadaşlar bakın size diyeyim. Bura bir kod girelim ve yazalım. Arkadaşlar bunu yazalım.
Yok bence girmeyelim ya.
Karakter ver ya.
Bence girmeyelim ya.
Arkadaşlar Jojanaz yazalım. O Uğur'u getiriyormuş. Öyle ben dedim.
Kim demiş onu ya?
Bence yalan.
Ben inanıyorum öyle şeylere.
Bence de yalan. Ben başlayayım şimdi.
Arkadaşlar ben yazmamış.
Arkadaşlar.
Sen de çıkarttın yani.
Arkadaşlar vermedi.
Vermedi. Ben yazmadım.
Yok mega kutular da var.
Dur ben yazayım ya.
Evet. Mega var arkadaşlar.
Gözlüğün. Aa bir tane megamız var ama kupa yol.
Hayır, iki tane mega.
Ha iki tane var.
İki tane.
Bana hiçbir şey vermedi.
Ama bir tane de kupa yolumuz da var.
Şimdi Melek açacak birinci meganı arkadaşlar.
Birini Melek açsın, birini de ben açayım.
Arkadaşlar evimizin arkadaşlar vermedi.
Zaten kupa yolunda bir tane var. 5 çıktı yani.
Vermedi.
Lütfen birini de ben açabilir miyim?
Aa, tamam. İyi aç ne olur.
Aç tamam.
Ne olur.
Ne olur 6. 5 ya.
Ne ya be?
Altı çıkmadı bir türlü.
Son mega kutu ya.
Arkadaşlar.
Bunu da ben mi açayım?
İkimiz de açalım.
Tamam.
Hadi. Tamam dayan dur.
İnşallah şansınıza güzel bir şey çıkar.
Hepsi efsanevi çıksın istiyorum.
Ben de. 1, 2, 3. Aa, bunu almamız gerekiyor.
Aa, önce bunu bence Cine verelim ya.
Bunu kime verelim? Ablam. Abla gel buraya. 25 enerji puanı kime verelim? Kime verelim?
Bence Cine verelim ya.
Kime?
Sizce kime verelim?
Melek, Sprout'a
Bence Cine.
El Primo bence yok.
ver.
Bence Cine verelim.
Cini. Cine
Bence de.
Bence
verelim.
Sprout'a verseydiniz.
de. 1, 2.
Neden?
Hala yok, hala yok.
Onu seviyorum.
Tamam. Hala yok.
Durun bir ya.
Açalım, açayım mı? Kim açacak bu kutuyu?
Hayır, hayır. Biz açacağız biz. Tamam, tamam, tamam. Dur bakalım.
Ne yaptınız?
Yok hayır, 5 yazdım. 5, 5.
Vermedi.
Hayır.
5 yazdım.
Kutularımız bitti mi?
Arkadaşlar kutular
Evet.
Bitti mi kutu?
bitti. Bir karakter de vermedi.
Arkadaşlar bitti.
Size iyi yolculuklar dileriz.
Tamam tamam.
Görüşürüz.
Tamam arkadaşlar. Bak bunu kaldıralım, 5 yapalım. Bunu 6 yapalım.
7 yapmayalım ha.
Bunu 6 yapalım.
<laughs>
Bunu 6 7 olmuyor yapmayalım.
Y yapma. Çünkü aksesuar çıkabilir.
Yapmayalım. Arkadaşlar bu bunu yapamayalım. Bunu yapıyoruz. 6 yaptık arkadaşlar.
6 ya.
Bunu arkadaşlar.
O yapma. 4. Artık kaldıracağımız bir şey yok.
Ne yapalım ya?
Arkadaşlar görev kasalım.
Yok.
Hayır kasalım. Tamam arkadaşlar. Bitti.
Kutu bitti mi çocuklar?
Evet bitti.
Ben geldim.
Şimdi arkadaşlar sizinle bu
Şimdi arkadaşlar
Sağ olun.
videomuzda vedalaşıyoruz. Evet arkadaşlar
Görüşürüz.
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 teşekkür.